A, e, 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 en son ben dans edeceğim ve çok susadım. Bir bardak su içeyim. Siz...
Thapki bir daha düşün. Hala bir şansın var. Duygularını herkesin önünde söylemene hiç gerek yok. Burada bana özel olarak söyleyebilirsin.
Neyi?
Seni seviyorum. Ciddiyim. Bu yarışmayı hemen bitirebilirim. Sadece bir kere söyle. Seni seviyorum.
Siz, a, siz...
Siz değil. Ben. Ben...
A, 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 annem gelebilir.
Bırak gelsin. O benim kayınvalidem.
Babam gelebilir.
Bırak gelsin. O benim kayınpederim.
Te, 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 teyze gelebilir.
O benim annem. Ondan saklayacak bir şeyim yok.
Dhruv oğlum.
Seni seviyorum.
Thapki, şimdi dans etme sırası Thapki'de. Ama baksana, korkudan titriyor kız. Sence yapabilir mi?
Evet, yirmi üstünden yirmi almak kolay bir iş değil. Öyle herkes Bihaan kadar iyi dans edemez ki.
Sen Bihaan'ı övmeyi bırak şimdi. Gel, Thapki'nin yanına gidelim. Onu biraz cesaretlendirelim, tamam mı?
<laughs> Tamam, hadi.
Hadi. Ah, Thapki, hazır mısın? Sıra sende.
<laughs>
Tanrı korusun, Tanrı yardımcın olsun.
Demek istediği bol şanslar, iyi şanslar.
Bak Thapki, korkmana hiç gerek yok. Sahneye çıktıktan sonra tüm kalbinle dans et. Kaybetmemen gerekiyor, tamam mı?
Evet, yoksa başımız büyük belaya girer.
B -b -b Bela mı? Nasıl belaya girer ki?
Aha, demek istediği eğer kız tarafı kaybederse biz çok üzülürüz.
Ama siz, siz, siz erkek tarafısınız değil mi?
Aa, ikimiz de burada geliniz ve sen de bizim eve yeni gelin geleceksin. Bu yüzden aynı tarafta sayılırız, öyle değil mi canım?
Evet, evet.
Anlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
O zaman hazır mısın bakalım?
Evet, şey, sadece şarkımın C D'sinin gelmesini bekliyorum.
E, tamam, peki C D nerede?
Şey, Aditi'de, o şimdi getirir.
Kimde duruyor? E, tamam.
Evet.
Şup, ne yapıyorsun sen?
Aa, abi hamburger yiyorum, bırak yiyeyim.
Hepsini bitirebilecek misin peki ha? Bitiremezsen ziyan olacak.
Abi tekrar tekrar buraya gelmek istemiyorum.
Demek israf edeceksin. Hem para hem de yemek israfı. Hiç annenle babanın bunu yaptığını gördün mü? İnsan hiç böyle yemek yer mi? Bir dakika, bir dakika Kiran. E, sen hamburger mi istiyorsun?
Evet.
Şup'tan alsana. O dokunmadı bile.
Aa, çocuk yiyor işte, bırak yesin.
Hayır, hayır. Yiyeceğinden fazlasını almış, israf olacak.
Bir dakika. Ben bunu israf olacak diye mi yiyeceğim?
Evet. Hayır, yani yemeğe bu kadar masraf yapmışlar. Biri yese iyi olur ha. Eğer sen yersen hem yemek hem de paradan tasarruf edilir.
Bir dakika, bir dakika. Bu yemek bizim ve parasını da biz verdik. Senin endişelenmene gerek yok, tamam mı? Bırak çocuk ne kadar istiyorsa o kadar yesin. Yani o kadar tuhafsın ki israf olmasın diye çocuğa taksitle yemek yediriyorsun. Şup, ne kadar istersen o kadar ye. Yemeği bitirdiğinde de gerisini çöpe at.
Tuhaf. Peki tamam. Ben bunu geri bırakacağım. Eğer acıkırsan devamını alırsın. Hiçbir şeyi çöpe atma. Tamam mı? Eğer isterse başkası yiyebilir. Anlaştık mı? Hadi gel şimdi ye bakalım.
Şup. Şup. Yine mi? Tıka basa yiyip şişmanlayacaksın.
Sen de karışma. Varun abi zaten bana kızdı.
<laughs> Tamam anne, geliyorum.
Aditi?
Ee, Şup, bu C D'de Thapki ablanın şarkıları var. Bunu Kiran'a ver, tamam mı?
Bu C D'lerde birkaç şarkı birden oluyor, öyle değil mi?
Evet öyle. Bunu ona ver, dikkat et.
Tamam. Aa, ben bir hamburger daha alayım. Thapki ablanın dansına daha çok var nasılsa. Hey, ama bunda sos yok.
Babaanne. Babaanne, sana bir şey diyeceğim. Thapki bizim gelinimiz olacak. Eğer kaybederse ailemiz hayal kırıklığına uğrar. O yüzden lütfen ona çok iyi puanlar ver, tamam mı? Olur mu?
Babaanne baksana, bana sorarsan Thapki'ye sen yirmi üstünden yirmi tam puan vermelisin.
Evet.
<laughs> Batki, Çutki, bana sakın iş öğretmeye kalkmayın. Ben kim iyi dans ederse ona göre puanımı veririm. Bizde hile hurda olmaz. Gidin yerinize oturun hadi.
Ama babaanne.
Hadi dedim.
Dans beni amma acıktırdı. Şimdi yemek vakti.
Bihaan abi, buraya koyduğum C D'yi gördün mü?
Hangisi? Bu mu?
Şu Aditi sana bir C D vermiş. Onu verir misin?
Onu Bihaan abi yedi ama.
Hamburgerin içine koyarsan öyle olur tabii. Ben onu hamburger zannedip yedim. Benim suçum ne?
Yani şimdi dans etmeden yarışmayı kaybedeceğim.
Merhaba, merhaba, merhaba millet. Dikkat lütfen. Hepinizin bildiği gibi yarışmamızın son aşamasına geldik ve erkek tarafı on dokuz puanla önde gidiyor. Evet çocuklar.
Evet!
Ve ve ve. Eğer kız tarafı kazanmak istiyorsa bu performansla yirmi üzerinden tam yirmi puan almaları gerekiyor. Yoksa ne olacak?
Hey!
Takımlarının son performansı ise Thapki yengemin. Peki yengem nerede? Aa tamam, işte orada. Yengemi kocaman alkışlayalım çocuklar. Evet yenge. Eğer sen kaybedersen bu mikrofonu alıp sahnede herkesin önünde abime karşı olan hislerini söyleyeceksin.
Göreceksin. Gelinim Thapki herkesi yenecek.
Sen kimin tarafındasın? Aslında burada kaybeden bir taraf yok ki. <laughs>
Ha, Thapki de tam öyle biri. Sen bana bak. Yine çenen düşmeye başladı.
Neden?
Biliyorum, onun kaybetmesini istemiyorsun.
<laughs>
Yeni gelinimize kocaman alkışlar, hadi!
İşte bu.
Evet.
Evet.
Arkandayız Thapki.
Evet.
Da, bir dakika, bir dakika. Üzgünüm, üzgünüm bir dakika. Üzgünüm millet ama yengem dans edemeyecek. Yengemin abim için hazırladığı C D maalesef kırılmış. Ve bu C D de çok özelmiş. Çünkü bir şarkı derlemesiymiş, yani bu kadar kısa sürede tekrar yapamayız. O zaman erkek tarafı on dokuz puan farkla kazandı diyebilir miyiz?
Evet! Evet! Evet!
Evet.
Bayan Punam, bu, bu, bu o şarkı değil mi? En sevdiği şarkı.
Evet, bu şarkıyı dinleyip dans ederken her zaman kendinden geçer.
Ben ona bu şarkıyla dans etmemesini söylemiştim.
Ama şarkı başlayınca bir anda dansa başladı.
Babaanne yirmi tam puan veriyor.
<laughs> Eğer elimde olsa ona yirmi üzerinden iki yüz puan verirdim.
Hey!
Bizim ailede hiç kimse bu kadar iyi dans edemiyor. Evet.
Doğru söylüyorsun. Bu arada anne, ben dansta sana çekmişim.
Evet, doğru.
Evet.
Abla, enişteme teşekkür et. Onun sayesinde kazandın. O senin en sevdiğin şarkıyı telefonundan açtı. Enişte, Thapki ablamın C D'si bozuldu. Şimdi dans edemeyecek. Bu yüzden kaybedecek enişte.
Peki Thapki ablanın çok sevdiği bir şarkı var mı? Prova yapmasına gerek olmayacak bir şarkı.
Evet, bir şarkı var. Thapki ablam o şarkıyı duyduğunda dans etmeden duramaz.
Teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. Ama gördün mü? Yarışmayı senin kazanman için kendimi zor duruma soktum. Ve kaybettim.
Üzgünüm efendim, bugün benim yüzümden.
Bugün başka bir yönünü görmüş oldum. Sırf bunu görebilmek için binlerce kez kaybetmeye razıyım.
Dhruv ve Thapki birlikte ne kadar tatlılar değil mi? Umarım kimsenin nazarı değmez.
Sen onların yanındayken onların başına kötü hiçbir şey gelmez. Aa evet. Sen Thapki kızımıza bir şey almıştın değil mi?
Hı hı.
Onu ona verdin mi?
Daha vermedim. Yukarıda muhafaza ediyorum.
Tamam.
Hemen getireyim.
Aha.
Nihayet sonuçlar açıklandı. Babaannem puanlarını verdi. Hepimiz biliyoruz ki Thapki'nin büyüleyici muhteşem performansından sonra kız tarafı kazandı. Evet! Biraz üzgünüm ama anlaşmaya göre abi sahneye gelip Thapki'ye olan hislerini itiraf etmen gerek. O yüzden abime kocaman alkış.
Harika. Dur enişte, hadi yürü.
Batki, bugün her şey planımıza göre ilerledi. Şimdi hislerini itiraf etmek zorunda kalan Dhruv oldu. Thapki değil, öyle değil mi?
Evet, yani bunun anlamı şu. Annem Thapki'nin kekeleyerek konuştuğunu bugün öğrenebilecek.
Thapki'ye neler hissettiğimi, onunla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşamam. Çünkü onları kendime bile anlatamadım. Bir şey söylemeyi düşündüğüm zaman doğru kelimeleri bulamıyorum. Bulduğum kelimelerse bana yetmiyorlar. Sadece şunu söyleyebilirim.
Benim hayatım artık Thapki. Thapki her şekilde kendisinden önce beni görüyor. Masal kahramanı Leyla ile Mecnun tarihte nasılsa ya da Kerem'le Aslı nasıl birlikte anılıyorsa aynı şekilde Dhruv'la Thapki'nin ismi hep yan yana olacak. Dhruv'u o tamamlayacak. Keşke bugün Thapki de benimle hislerini paylaşsaydı. Thapki, sahneye gelsene. Hadi Thapki. Gel herkese kalbinden geçenleri söyle.
Aa Dhruv, lütfen Thapki'yi konuşturma. Yoksa her şey mahvolacak. Ne yapıyorsun sen?
Thapki, hadi herkese kalbinde bana karşı ne olduğunu kendin söyle.
Bay Dhruv, siz benim her şeyimsiniz. Ben her zaman sizi idolüm olarak gördüm. Ben Agra'dan beri sizin programınızı izliyorum.
Bugünse sizinle nişanlanıyoruz. Ben bunu as- asla hayal edemezdim. Size çok saygı duyuyorum. Bu öyle bir saygı ki anneme ve babama, sevdiklerime duyduğum saygı gibi. Size söz veriyorum. Ben sizi asla incitmeyeceğim. Hem de asla. Efendim ben şu, şu, şunu söylemek istiyorum. Siz, siz, siz benim için bugüne kadar bunca şey yaptınız. Eğer onların birazını bile yapabilirsem kendimi şanslı kabul edeceğim. Bu beni mutlu edecek. Bundan sonra bu aile benim de sorumluluğumda efendim. Ben bu ailenin her ferdine karşı büyük saygı besliyorum. Çünkü bu aile beni kendisinin bir parçası haline getirdi. Size söz veriyorum, ben Bay Dhruv'u ve ailesini sonsuza dek mutlu etmek için elimden gelen ne varsa yapacağım. Özellikle de Vasu teyzeme.
O, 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 o beni her adımda, her adımda destekledi.
Ancak kötü niyetli insanlar kekeleyerek konuşur.
O beni ilk defa ailesinin gelini olarak gören kişi oldu.
Kekeme insanlar uğursuzluk getirir.
Onun ne kadar iyi bir insan olduğunu istediğim kadar uğraşayım size anlatamam.
Konuşma kusuru olan insanın kendisi de kusursuz olamaz.
Anne, Thapki'nin söylediklerini duydun mu?